Neden yani dünyada bizim adımız duyulmasın? Neden Eurovision'a girmeyelim?
Yani Türkiye'nin sesi duyulacaksa her türlü yarışmanın yapılması lazım.
Ee, sabahlara kadar izlerdik, zevk de alırdık. Sonuncu olmasa da bazı şeyler olurdu.
Eurovision yarışmasına katılmalı çünkü niye? Çok büyük şeylerimiz var bizim. Şarkıcılarımız var.
Hani Türkiye'nin e, Eurovision yarışmasında kendini ispatlaması gibi bir çabası olmamalı.
Herkese merhaba. Bugün Kayseri vatandaşlara Türkiye Eurovision'a katılsın mı diye sorduk. Bakalım Kayseri vatandaşlar bu konu hakkında neler düşünüyor? Türkiye Eurovision'a katılmalı mı sizce?
Katılmalı elbette. Biz gençliğimizde bundan on beş yıl evvel, on yıl evvel e, sabahlara kadar izlerdik, zevk de alırdık. Sonuncu olmasa da bazı şeyler olurdu. En azından müzik tat şeyimizi alırdık. Türkçe de olsa, yabancı da olsa alırdık, olurdu, güzel olurdu.
Sizce kim katılmalı Türkiye'den? Eğer katılmalı olursa.
E, şimdi genç genç sanatçılar var. Katılabilir yeni yeni. Şu, şu anda kim olabilir? Şu anda tam hasırtı şey yapamam ki, çok çünkü.
Ya müzikle aramız iyi. Genelde arkadaşlarla falan kendi içeriklerimizi üretiyoruz. Arkadaş ortamında dinliyoruz. Hani genel kendi ortamım var. Orada yapıyoruz. Ama böyle bir yarışma olursa falan gerek izlemeyi gerek katılmak vesaire çok güzel olur yani. Ülkemizde zaten bir sürü hani altın deneyecek insanlar var yani. Sesleri güzel insanlar. Benim bir sürü arkadaşım var. Oradan güzel işler çıkabilir. Her zaman ülkemizin faydasına olur.
Katılmalı bence.
Katılmasını düşündüğünüz bir yarışmacı var mı? Hangi yarışmacı?
Vallahi aklımda biri yok.
Hani Türkiye'nin e, Eurovision yarışmasında kendini ispatlaması gibi bir çabası olmamalı. Zaten o politik olduğu için e, Türkiye yüzde yüz çok e, iyi bir şarkıyla, iyi bir sözle katılsa bile e, zaten puan alamıyor. Zaten onlar hep bildikleri yere veriyorlar. Onun için değerimizi düşürmeyelim diyorum ben.
Türkiye Eurovision yarışmasına sizce katılmalı mı?
Bence katılmamalı.
Neden böyle düşünüyorsunuz?
Yıllardır katılmıyoruz zaten. Bence hiç gereği de yok.
Eurovision yarışmasına katılmalı çünkü niye? Çok büyük şeylerimiz var bizim. Şarkıcılarımız var mesela. Ya bayağı ilerlemiş durumdayız ama ülke olarak değil yani, şarkı olarak bahsediyorum. Katılmalı bence.
Katılmasını düşündüğün biri var mı? Evet.
Katılmasını düşündüğüm biri kim olabilir? Ya, yenilerden kim var ki ya öyle?
İşte bilmiyorum. İsim çıkartamadım şu an, aklıma gelmedi ani bir sorudan dolayı.
Türkiye Eurovision'a katılmalı mı sizce?
Ya illaki katılmalı yani. Türkiye'nin kendi çapında bir potansiyeli vardır yani. Diğer ülkelere bakarak Türkiye'nin bir eksikliği yok. Ama yönetimle ilgili çok büyük sıkıntıları var bu memleketin. E şimdi Eurovision'a neden biz katılmayalım? Geçen yıl zaten katılmadı Türkiye. Yani bizim de ileri gelen üst düzeyde sanatçılarımız var. Yani Avrupa ile yarışacak gerçekten de büyük sanatçılarımız var. Şairlerimiz, yazarlarımız var, bestecilerimiz var. Neden katılmayalım ki biz bu gruba? Yani biz, biz bu grupta Türkiye'nin adını neden duyurmayalım ki? Ha, bazı yönetim şekilli, ülkenin gidişatı, insanların bu hal ve durumları, geçim şekli insanları bazı şeylerden geri çekiyor. Ama biz Türkiye Cumhuriyeti olarak büyük bir ülkeyiz. Neden yani dünyada bizim adımız duyulmasın? Neden erozyona girmeyelim? Daha önce zaten biz birinci gelmiştik. Sanırım e, Erener'le, ne Erener'di, e, Sertab Erener'di galiba birinci gelmiş. Neden gelmeyelim? Neden bayrağımızı göklerde dalgalandırmayalım yani? Yani isterim ki katılır. Umarım yani. Düşüncelerim bu şekilde.
Yani Türkiye'nin sesi duyulacaksa her türlü yarışmanın yapılması lazım.